Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Gaziantep Butik Cennet'ten sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Cennet Büyükbinici hanımefendi var. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz efendim. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben Cennet Büyükbinici. 11 yıldır giyim sektöründe çalışmaktayım. Evliyim, 1,5 yıldır.
Ne kadar güzel efendim. Peki efendim, biraz bize fiziki yapınızdan bahseder misiniz? Kaç metrekare alanda hizmet vermektesiniz?
Bizim mağazamız iki katlı. Genelde büyük beden ve battal beden grubunu çalışıyoruz. İşte genç büyük beden, her gruba hitap etmekteyiz.
Her yaş grubuna hitap ediyorsunuz.
Her yaş grubuna hitap etmekteyiz yani.
Ne kadar güzel. Çok güzel bir showroom'unuz olduğunu görüyorum efendim.
Evet, elimizden geldiği kadar.
Demek ki modayı yakından takip ediyoruz. Ürünlerinizi nereden temin ediyorsunuz? Hangi şehirden temin ediyorsunuz?
Genelde İstanbul, Nişantaşı, Osman Bey.
Modanın kalbinden.
Yani genelde ve kaliteye önem veriyoruz. O nedenle de Osman Bey ve Nişantaşı bu konuda çok iyi.
Evet. Evet efendim, biraz bize 2013 trendlerinden bahseder misiniz? Büyük beden veya küçük beden fark etmiyor biliyorsunuz. Moda her zaman modadır.
Tabii.
O yüzden bize 2013 trendlerinden biraz bahsedebilir misiniz? Hangi renkler ve modeller kullanılmakta?
2013'te büyük beden olsun, küçük beden olsun, battal gruplarda bile zımba modası var biliyorsunuz.
Evet.
Apoletler, yakalılar, bebe yakalılar, leoparlar, evet genelde.
Leopar deseni yine bu sene moda galiba.
O her sezon, her dönem vazgeçilmez bayanların genelde büyük bedende de küçük bedende de trend.
Evet, vazgeçilmez diyorsunuz. Evet Cennet Hanım, biliyorsunuz ki battal boy bulmak çok zor. Bütün ürünleri mağazanızda bulunduruyorsunuz. Çok güzel. Peki ileriki dönemlerde başka şubeler açmayı düşünüyor musunuz? Gaziantep bölgesi veya civar şehirlerde.
Hayır, düşünmüyorum. Çünkü benim için burası butik tarzında.
Evet.
İnsanlarla birebir iletişim kurabiliyorum. Yani ben kendim ilgilenebiliyorum.
Ne kadar güzel.
İnsanlar buna çok önem veriyorlar. Gelen müşterilerim tabii ki de sonuçta ben müşterimi kendim tanıyorum.
Birebir diyorsunuz, ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Ne giydiğini, ne tarz olduğunu, ne giyebileceğini ya da zevkleri nelerdir.
Ne kadar güzel.
Yani firmadan ürün alırken bile bunları dikkate alıyorum.
Tabii bunları da göz önünde bulundurduğunuz için, tabii gelen müşterileriniz de bunu göz önünde bulundurduğu için rahatlıkla size gelip istediklerini söyleyebiliyorlar ya da söylemeden bile size bu yakışır diyebiliyorsunuz.
Yani aynen.
Ne kadar güzel efendim. Peki sektörde yaşamış olduğunuz sıkıntılar var mıdır? Yani varsa nelerdir?
Ya şöyle söylemek gerekir. Aynı ürünleri sattığımız birkaç firmalar oluyor mağaza olaraktan.
Evet.
Bu fiyatları çok fazla şişirip de %50 indirime girmeleri çok büyük bir yanlış.
Evet. Sizin iş piyasayı etkiliyor tabii ki.
Tabii ki de yani bir ürünün fiyatı sezonda neyse sezon sonunda da onun yarısı olması gerekiyor. Eğer ki etiket yarısı yapılması gerekiyorsa dürüst çalışmaları, yakışanı yakışmayanı doğru şekilde gösterirlerse müşterileri daha da çok kazanacağız.
Tabii ki. Evet. Tabii efendim. Peki geleceğe yönelik hedefleriniz ve planlarınız nelerdir?
Tabii ki de geleceğe yönelik olaraktan hem showroom'umu, butiğimi biraz daha genişletip daha yeni sezonun 2013'ün trendlerini, şu anda kış dönemi bitmek üzere tabii ki de firmaların hepsi yazlık gruplara geçti.
Tabii ki.
Evet.
2013'ün trendlerinden yeni ürünlerin tamamını getirmeye çalışacağız Allah nasip ederse.
Zaten modanın kalbinden getirtiyorsunuz efendim.
Yani tabii ki de Nişantaşı ve Osman Bey bu konuda çok çok iyiler. Artı Bomonti'yi de unutmamak lazım.
Ne kadar güzel efendim. Yani diyoruz ki hanımefendilere, battal boy ve balık etli hanımefendilere diyoruz.
2000 aynen
Eğer 2013 trendinin, yaz trendini merak ediyorsanız en kısa zamanda bekliyoruz değil mi efendim?
zamanda Butik Cennet'te olmalarını bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Peki son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Cennet Hanım?
Şıklığı ve zarafeti arayan bayanların Cennet Butik'e uğramalarını bekliyoruz.
Evet efendim, biz de önemli bir şekilde bunu tabii ki vurguluyoruz. Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Gaziantep Cennet Butik'ten seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.